Rüyada hesaba para gelmesi kişinin maddi açıdan elinin açılması, haneye giren para miktarının artması anlamına gelmektedir. Rüyada hesaba para gelmesi ne anlama gelir? Rüyada hesaba para gelmesi rüya sahibinin kısmetli bir döneme girdiği, para ve rızk kapılarının açıldığı, parasının bereketinin artacağı anlamına gelir. Bununla birlikte rüyada hesaba para gelmesi kişinin ortaklarıyla yapacağı işlerden büyük gelirler elde edip zenginleşeceğine yorumlanır. Rüyada banka hesabında çok para görmek. Rüyada banka hesabında çok para görmek miras ya da ikramiye yoluyla dışarıdan gelecek paraları sembolize eder. Rüyasında banka hesabında çok para olduğunu gören kişinin çalışmadan mal, mülk ve para sahibi olacağına rivayet edilir. Rüyada hesaba gelen parayı harcamak. Rüyada hesaba gelen parayı harcamak çok para kazanan ancak parayı harcamayı ve elinde tutmayan birine işaret eder. Rüyada hesaba para yatırmak. Rüyada hesaba para yatırmak rüya sahibi bekarsa ve evlenmek istiyorsa bu konuda karşısına bir fırsat çıkacağı anlamına gelir. Rüyada hesaba para yatırmak kişinin tesadüfen bir arkadaş ortamında tanışacağı biriyle mutlu bir ilişki yaşayacağına yorumlanır. Rüyada hesaba gelen parayı başkasına göndermek. Rüyada hesaba gelen parayı başkasına göndermek eskiye aşırı derecede özlem duyan, bu nedenle içerisinde bulunduğu anı yaşayamayan birini simgeler. Bu rüya kişinin duygusal açıdan takıntı yaptığı ne varsa bırakması gerektiğini anlatmaktadır.